Herkese merhaba. Ben Bilişim Teknolojileri Öğretmeni İbrahim Bilgin. Oyun geliştirme derslerimize nesne örneğini klavye ile hareket ettirme konusuyla devam ediyoruz. Her oyunun kendine ait özellikleri olabildiği gibi birçok oyunda ortak fiziksel hareketlere, biz bunlara mekanik diyoruz, sahip olabiliyor. Örnek olarak klavye ile nesne örneğinin hareket ettirilmesi, iki nesne örneğinin çarpışması yani teması, ateş etme gibi ortak hareketler her oyunda yer alabiliyor, bulunabiliyor. Temel oyun mekanikleri, fiziksel hareketleri kullanılarak birçok oyun hızlı bir şekilde yapılabilir. Bu dersimizde biz nesne örneğimizi klavye ile kontrol edeceğiz. Oyun programlama ortamımızı açıyoruz. Try it online seçeneğini tıklıyoruz. Açılan projeyi kapatıyoruz. Create a blank project. Yine ilk oyunum. Create project diyoruz. Ekran ayarlarımızı büyütebiliriz. Şuradan Game Settings, Properties'ten ekranımızı 1024'e 768 olacak şekilde büyütüyorum. Uygula diyorum. Evet, ekranımızı biraz büyüttüm. Öncelikle nesnemizi ekliyorum. Add Object diyoruz. Burada nesnemiz, daha önce Ninja kullanıyorduk. Bir uzay gemisi olabilir. Buradan Sprite'ı seçiyorum. Uzay ne diyelim? Uzay gemi diyelim buna. Küçük büyük harfle başlayıp uzay gemi. Add Animation diyorum. Add diyorum. Buradan Orange, Player Ship diye bir uzay gemisi bulmaya çalışıyorum. Sahneye eklenen nesne örneği klavye ok tuşları ile istenilen yönde hareket ettirilebiliyor. Biz bunlardan üçünden örneğin şunu seçelim. Ve uzay gemi örneğimizi sahnemize yerleştirelim. Preview yaptığımızda ekranda sabit duran bir uzay gemisi karşımıza gelecek. Arka plan yok. Herhangi bir düşman, hareket yok. Hareket eden arka plan yok. Şimdi önce uzay gemi nesnemizin örneği, şu ekranda yer alan uzay gemi nesnemizin örneği. Bu örneği klavye ile kontrol etmeyi göreceğiz. Nasıl yapacağımızı öğreneceğiz. Bunun için öncelikle Events bölümüne gidiyorum. Events bölümünde Add New Event diyorum. Add Condition diyorum. Other Condition'ı seçiyorum. Burada klavye olaylarımız var. Klavye olaylarından yukarı ok, aşağı ok, sağ ok, sol ok tuşlarını ifade edip seçebiliyoruz. Örneğin right, sağ ok tuşunu ifade eder. Buradan önce bunu seçiyoruz. OK diyoruz. Ekranımıza right key is pressed durumu gelecek. Biz bu duruma bir aksiyon, eylem ekleyeceğiz. Add action diyorum. Uzay gemim seçiliyken buradan geliyorum. Bu menüden Add a Force Angle parantez içinde nesne örneğime bir kuvvet ekle seçeneğini tıklıyorum. Buradan bizden iki tane bilgi istiyor. Bir tanesi açımız, sıfır açısı girilirse sağa, 180 derece girilirse sola, 90 derece girilirse aşağıya, 270 derece girilirse yukarıya hareket eder. Ben istiyorum ki sağa 200 pikselle hareket etsin. OK diyorum buna ve oyunumu çalıştırıyorum.
Yukarı ok tuşu, aşağı ok tuşu ve sol ok tuşu çalışmıyor. Ama sağ ok tuşumuz artık sağ ok tuşuna bastığımız zaman uzay gemim sağa doğru hareket ediyor. Aynı şekilde diğer tuşları da yapalım. Add New Event'tan Add Condition diyorum. Other Conditions'tan klavyeyi seçiyorum. Keypress'i seçiyorum. Left sol ok tuşunu bu sefer seçiyorum. OK diyorum. Add Action, uzay gemime Add a Force Angle, sol tarafa hareket edeceği için 180 derece ve 200 pikselle hareket etmesini sağlıyorum. Çalıştıralım, oyunumuzu deneyelim. Sağa sola gitmesini bekliyoruz uzay gemimizin. Sol ok tuşa basıyorum, hareket ediyor. Sağ ok tuşa basıyorum, yine hareket ediyor. Şimdi yukarı aşağı kısımlarını halledelim. Add new event, add condition, other conditions, keyboard'dan, keypress'ten yukarı ok tuşunu seçmemiz gerekiyor. Burada daha önce left'le solu, right'la sağı seçmiştik. Up ile de yukarı ok tuşunu seçmiş oluyoruz. Yine Add Action, uzay gemimi seçiyorum. Buradan Add Force diyorum. Yukarı doğru hareketi sağlamak için gireceğimiz açı değeri ise 270 dereceydi. 270 diyorum ve 200 piksel saniye ile hareket etmesini istiyorum. Tekrar oyunumu çalıştırıyorum. Sağ, sol ve yukarı şeklinde gemim hareket ediyor. Aşağı tuşumuz hala ayarlanmadı. Aşağı tuşumuzu da ayarlayalım. Add new event, add condition, other conditions, keyboard, key pressed. Buradan down, buradan geliyor zaten. OK diyoruz. Add action, uzay gemimi seçiyorum. Add force, aşağı 90 derece demiştik aşağı hareket içinde ve 200 derece, 200 piksel per second, yani saniyede 200 pikselle hareket etmesini sağlamış oluyoruz. Preview yaptığımız zaman artık uzay gemim sağa, sola, yukarı, aşağıya hareket edebilen, tuşlara bastığım zaman bir hale gelmiş, kavuşmuş oluyor. Nesne örneğimin klavye ile kontrolü bu şekilde sağlanıyor. Diğer derslerimizde görüşmek üzere.